Herkese merhaba arkadaşlar. Brawl Stars oynuyoruz lan. Hala bir sürü istek geliyor lan. Allah. Bu videom ilk videom olacak. Lütfen güzel yorumlar gelir. Hani kulübüm şampiyon. İnşallah katılırsınız. Lan ben niye bu kadar lan? Hani dükkana bak abi, şey gelmiş midir kendisi? Gerisi bey. Şimdi bakalım. Aa, iki. Aa, Rosa'nın aksesuarı bin ne gelmiş? PSG Brawl Stars'da yazıcı sesi gelmiş ve Panda Nita, bunlar güzel. Ama ben duydum ve ekşi aldım bugün. Arkadaşlar Nani ile daha azıcık oynayacağız. Hadi bir kere maç atak. İnşallah güzel güzel olur video. Selamünaleyküm. Ben senden daha hızlıyım. Hadi gel koşu yarışı yapalım. Lan bu benden daha hızlı hocam. Benden başladı. Tamam ben bunu geçtim. <laughs> Bana vuruyor lan. <laughs> Bir de bu benim takım arkadaşım değil. Çok almadım. Ona da vur ilk defa. Bir vuruş. Lan şu Barley'i alırız biz. Barley güçsüz bir karakter. Lan! Lan Barley lan! Lan senin yüzünden takım arkadaşlarımı utandıracağım. Tamam. <laughs> Lan ne oldu? Oyunda bug mu oldu lan? Oyunun bug'u! Lan! Amına koyacağım. Oha! Bak inşallah ölmez bizimki. Ama ben Zeki'yi alırım. İnşaatçı Zeki. Kaçın. Colt beni alır ama. Colt'tan kaçın. Hızımı yatırdım. Paraları kırdım.
Why is everyone so slow?
Slow.
Energy levels critical.
Bir vuruşta. Kanka bak şimdi bir videodayım lan. Beni manyaklar etme. Kanka. Kanka seni alırım ben. Senden daha hızlı olduğum için. Lan oha. Ben bunu alırım. Alacağım. Alacağım. Lan. Heh. Kendinde değildin Colt. Kanka kaç şimdi.
Energy levels critical.
Hayal ettiğimden güçlü takımlar çıktı yani. Hayal ettiğimden güçlü çıktılar.
Kanka kulübümüze katılırsınız değil mi? Lan bakın katılırsanız güzel olur. Katılmazsanız olur. Şimdi 14 rütbe, 15 rütbe yapacağım. Ben daha fazla iyi götürürsek şöyle olacak. Tamam. Ya arkadaşlar 15 daha yaparsak dım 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 vuruyoruz yollara, geçiyoruz kırılarım. Hızımdayım yoktur bazılarım. Ama bakıyorum yollara. Ama biri yoktur ama biri. Hızımda değilim ama biri. Lan lan kaç lan, bunlar beni alır. Ya hak. Ha ben alırım şimdi. Lan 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 lan. Aldım bile lan. Lan lan ben şimdi sana koyarım bak. Koyarım. Kötü ya. El Primo'ya bir tane koyacağım. El Primo çıkmayana kadar kendime yumruk atacağım diye bir video çıkarsa. Hayır, hayır. Olamaz. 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 Kafama baltayı yerim. Senin yüzünden Max'i kaybettim. HACKER kim lan? Tanımadığım kişiler çıkıyor. Güzel bir video olursa lütfen like atın. Aman kaçın. Şil beni alır. Yok alamaz. Arkadaşlar niye bu kadar şey var ki? Max'in. Tamam. Tamam. Ben bunu alayım. Anayım. Anayım. <laughs> Adamın da lan. Böyle koşuyorum ama alamıyorum. Uçuyorum. Sana yardım edeyim kanka. Rombadinho. Rombadinho. Futbolcu Rombadinho. Lan. Lan sen bana mı koyuyorsun lan? Gerçekten de kazandım. Boss seni doğduğun yeri gördün mü? Çok güzel. Ama boss öldü. Lan ay gelme, bu boss'u biz almalıyız. Gururumuz olacak bu boss. Hadi 2 saniyede alırız. Turbo Max. Max kadar hızlıyım. İşte Max'im ama. Ama Max'ten daha hızlı. Turbo Max. Nice season. İç. Enerjimi içiyorum.
17 yüklü. 17 yüklü insanlara dalınca ne olur biliyor musunuz? Ölür diğerleri. Lan biz 21 yüklüyüz. İnsanı bir vuruşta alırız. Ben vursam öyle alırım. Max, Max Enerjik. Bu işini alırız o boss. Teşekkürler. Biz bu boss'tan dağılıyormuşuz. Biz bunu yemin ederim dağılırız yani. Lan, lan, lan ne oldu? Rütbe skorum fazla oldu. Bu kadar kutu açtım, bir Ozan'ın aksesuar çıkmadı. Ha, Suriye hemen oraya geliyorum. Nani ile de oynasak mı ya? Nani ile kaç saattir oynamak. Guru. En küçük bir robottum. Ama beni yetiştiren kişi Jess oldu. Karan büyücü Barley. Lan bir vuruş 2000 oluyor. Arkadaşlar ben minik bir oyun konsoluyum. Oyun konsoluyum ben. Oyun konsoluyum. Oyun konsolu. Oyun konsoluyum. <laughs> Oyun konsoluyum ben. Ya ne yapıyorsun Barley? Gel El Primo, El Primo, El Primo. El Primo, El Primo. Benden zaten daha fazla canım var. Ya kaçıyor adam. Lan Leon. Leon'u alamayız. Tamam. Brock'u alırız. Çünkü ben Brock'u alırım. Öyle Brock çıkarsa karşıma. Lan ben seni şimdi böyle bir yaparsam görürsün. Oha, Leon'u aldı. Anamın da Rosa geldi. Rosa, Rosa sen böyle dalırsan biz Rosa oluruz. Ya büyücü, senin yüzünden öldüm. Büyücü. Sen bir büyücüsün. Ben bir büyücüyüm. Büyücü olduğum için de büyücülüğe devam edemeyeceğim. Çünkü büyücü, büyücü, büyücü. <laughs> Tamam, bu kadar yeter.
Hala 2 dakika bekleyin beni. Videomu bozdum. Bunu da arayacağım. Birlikte oynayalım diye. Arkadaşlar. Kaan, ne yapıyorsun? Videodayım. Hadi gel oynayalım. Evet. Gel Brawl Stars oynayalım. Arkadaşlar şimdi arkadaşım geldi. Videodayız lan. <laughs> Videodayken bir kişiyle konuşmak. Yok. Brawl Stars'a giriyor musun? Sonra bul lan, daha videomu göndermedim. Arkadaşlar şimdi ben bari o zamana kadar bir maç atayım. Attım. Çok hızlı bitti. İkinci oldum. Şaka şaka. Daha oyuna girmedim. Çıkış yaptım hemen. Seni bekliyorum, gelirsin. Gel gel oynayalım hemen. Evet. Hadi gel şimdi oynayalım. Hala ilk videomu da seni davet ediyorum. Hadi. Ben davet ettim. Arkadaşlar şimdi ikimiz de oynayacağız. Hadi.
Evet hadi gel. Arkadaşlar oyunumuza başlıyoruz. Ama şimdi tabletimden oynadığım için azıcık kasabilir. Kanka biz bunları alırız. Ben bunu alırım diyeceğim ama bu saklanıyor. Bende Turbo Max var. Kanka ben seni kurtarırım. Bu sana... Sen nasıl aldın ya? Evet. Galiba ben son vuruştan sonra sen vurdun. Büyük boss geliyor, hemen onu öldürelim. Sonra altı yükümüz olur. Benim çok vuruşum var. Biz büyük boss'u hızlıca alırız. Ya bul gelme bak. Art. Kanka seni alırsa ben bunu alırım. O kadar iyisin. İyi. Şuradan oradan git ya. Boss hep oralara geliyor. Ama senin çok yükün olduğundan boss'u alırsın. Boss'a dal sen. Dal. Dal. Nani çok vurduğu için güçlüyüm ben. Bak şurada iki kişi var. Şunları alırız biz. Kaç. Bir güç. Kanka. Şimdi ben anam Nita var orada. 6 yüklü. 8 yüklü, 9 yüklüler. Sen ikisini de alırsın. Ama Nita'yı al bence. Tamam, Bubble bize bir şey yapamaz. Karışamaz. Ben şu yükü al, yetti bize. Benim yükleri al. Sen onu öldürürsün. Sen Nita'yı öldürürsün. Sen Nita'ya dalsana. Evet. Benim Nanim 19 rütbe oldu. Seninki 480 kupa, benimki 462 kupa. Sen bilirsin. He? Ben sana seçeyim. Evet, en doğru karakter. Hadi.
Yok yok. Ben senden çok hızlıyım. Tabii Max olunca buralarda. Şu Leon'dan kaç işte. Leon seni alır. Bazı Leonlar alamıyor. Bazıları kötü de. Şu Leon iyi. Alırız. Alırız. Bu bize bir şey yapamaz. Karışması. Aga ikimiz aynı anda vurduk ama senin mermin daha hızlı ilerliyor. Tamam gel biz bunu alırız. Bu bize bir şey yapamaz. Silahlı olanlardan olsaydı silahlı o bizi alırdı. En yavaş olduğunda <laughs> anam kaç. Gel bu tarafa. Aslında biz onu alırız gel. İkimiz 14 yük ediyoruz. Yani ikimizin her vuruşu 14 14 vuruş ediyor. 14 yüklü bir kişi olsan he, aldık. Gel şu çalılıkta birisini gördüm. Rosa. Gel Rosa'yı alırız biz. Lan bu Rosa kaçıyor ama. Sen kaçma bir. Lan siz bizim al. Lan üzgünüm ama öldüm. Sen şu Penny'nin şeyini hallet. Sen onu alırsın. Bir şey olmaz, ikinci olduk. Hı. Hala videodayım. Arkadaşlar videoma like atmayı unutmayın kanka. Spike var. Spike'ı alamayız ama Rico'yu alırız. Arkadaşlar burada bitirelim. Bay bay ve bay bay.